Selamlar, yeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Size bir soru soracağım. Brawl Stars'ın dosyalarına erişmek suç mu? Yani evet suç yani. Normalde suç. Brawl Stars'ın dosyalarına erişmeniz, Brawl Stars'ın kendi şeyine girmeniz suç. Her şeyi hiçbir şey yapamazsınız. Brawl Stars'ın dosyalarına girmeniz yasak. Bunu göstermek olarak YouTuber'lara da bize de bu yasak. Fakat bunu Supercell kendi eliyle bir yere yüklediyse ve bu insanlara açık bir şekilde paylaşıldıysa bu yasak değil. Ve şimdi size Brawl Stars'ın dosyalarında yeni konulmuş bir şey var. Son güncelleme kaç gün önce geldi bilmiyorum. Ve bu gerçekten önemli bir şey. Bunu göstereceğim. Ne olabilir, ne gelebilir oyuna? Çünkü bu profil fotoğrafı hiçbir YouTuber tarafından gösterilmedi. Ne olduğu büyük ihtimalle yeni gelecek işbirliği şeyinden bir ipucu. Ve o yüzden hemen bunu göstereceğim. Ve sen de hemen buna like atacaksın. Brawl Stars'ın dosyalarına gireceğiz. Bu arada Mega Büfe'yi falan eyvah ben Mega Kumbara'yı tamamlamadım. Tamamlamamış olabilirim yani. Yapmadıysam bana şu an kulüp üyeleri bayağı bir kızabilir. Bundan dolayı özür dilerim. Oyuna giremediğimi biliyorlar kendileri. Öncelikle Brawl Stars'ta burada o ikonu da göremeyeceksiniz. Hani aşağı doğru kaydırınca açmadığınız ikonlar bile gözükmüyor ya. Hani gözüküyor ya en azından açmasam bile bir siyah bir şey içinde gözüküyor. Mesela şu. Bu gözükmez. Açmamışsın bunu. Şunların hiçbiri gözükmez. Hani ustalık şeylerinden alınmak. Mesela şu gözükmez. Şunların hiçbirini göremezsiniz mantıken ya da özel ikonlar olur. Özel profil resimler olur. Etkinliği özel. Mesela şu kreatör simgesi. Bunlar gözükmez. Fakat Brawl Stars'ın fankit sitesi var ve bu fankit sitesinde bunların hepsi oyuna gelir gelmeyen şeyler oraya gözükebiliyor ve Brawl Stars bunları bazen oraya yanlışlıkla yükleyebiliyor ve ben şimdi size bunu göstereceğim ve bunu göstereceğim için bela olabilir mi? Olabilir. Gerçekten olabilir ama Türk yetkilisi bunu izliyorsa ben bunu Brawl Stars paylaştığı için gösteriyorum. Gerçekten. Şimdi burası Brawl Stars'ın fankit sitesi. Brawl Stars fankit yazarak buraya gidebilirsiniz. Oradan bu site açılmazsa Supercell'in orijinal fankit sitesi açılır. Oradan buraya gelebilirsiniz. Buradan arkadaşlar Brawl Stars seçmeniz gerekecek. Onu baştan söyleyeyim. Buradan ikonlar butonlara geleceksin. Burası yok, burası değil pardon. Profil resimlerine tıklayacaksınız. Profil resimlerine tıkladıktan sonra diğerini kaldırın, kafanız karışmasın. Aşağıda yeni eklenmiş profil resmi var. Ben bulamazsam bulduk bile bak. İlk önce şurada var. Pu Pip diye bir şeyler yazıyor. Daha fotoğrafı birazcık şöyle çekelim. Şurada bir tane koyun var. Bunu görüyorsunuz zaten. Aynı koyunun başka bir şeyi ben göremedim. Player Icon Sheep diye burada yüklenmiş. Bu ne zaman yüklendi? 12 saat önce, belki de 14-15 saat önce yüklendi. Bunu buradan da görebilirsiniz zaten. Ve burada bir tane ikonumuz var. Ve burada iki ikonda tamamen bir şey var. Hani bir koyun var. Ne alaka diye soracaksanız burada da koyun var. Bu da bunun bir benzeri. Bu Pip Bibi diyor. Bibi ile alakalı bir şey. Zaten Bibi'ye koyun kostümü tarzı bir şeyden alakalı olabilir. Ama bu ne peki? Bunun neden ismi Player Icon Sheep? Yani neden sadece ismi Player Icon Sheep diye geçiyor? Bunu bilmiyorum. Bu neden Brawl Stars'ın dosyaları içerisinde? Şimdi elimizde iki tane kanıt var. Bu kanıtlardan bir tanesi bu Bibi ile alakalı bir ikon. Hatta yüklenme ismine bakın. Bibi yazıyor. Bu Bibi ile alakalı, tamam mı? Peki bu ikon ne? Bu ikon neyle alakalı? Ben bunun neyle alakalı olduğunu biliyorum çünkü bu Player Icon Sheep diye geçiyor. Yani koyun ikonu, dümdüz koyun ikonu. Bir tanesi Bibi ile alakalıysa Bibi bir tane temaya uygun bir şekilde koyun kostümü almış olabilir. Peki koyunla neden Brawl Stars? Yani bildiğin koyun, hayvan olarak koyun. Hani koyunla Brawl Stars'ın bağlantısı ne diye soracaksınız. Shaun the Sheep diye bir tane animasyon varmış. Hatta yazalım Google, onu da göstereyim size. Bunu görmüşsünüzdür mutlaka. Shaun the Sheep diye böyle geçiyor. Türkiye'de yayınlanıyor mu bilmiyorum. Yani yabancı ülkelerde yayınlanıyor. Bunun ihtimali var arkadaşlar. Saçma saçma bir şey olabilir. İşbirliği olabilir. Hatta fotoğraflarda Brawl Stars'ın yüklediği şeydeki fotoğrafla bu aynı. Genel olarak aynı. Yani çok yüksek bir ihtimal. Ve burada da insanların aklına Brawl Stars 2 ay 3 ay sonra gelecek bir şeyi şimdiden gösteriyor mu diye bir şey gelecek. İkinci fotoğrafımız daha var. İki tane fotoğraf var sanırım. Yo, tek fotoğraf var. Bir tanesi ikon, X ikon olarak geçiyor. Ve burada adam demiş ki Frank'in 2025 yol haritasında hatırlattığı bir şey vardı bize. Onu da söyleyeyim. Oyunun haberler sekmesine tıklarsam Frank adlı şu kel adamın 2025 yol haritasında çok güzel işbirliği olacağını söylemişti. Bir sürü işbirlikleri gelecek falan demişti. Nisan ayını işaret etmişti. Şu an Nisan ayı ne zaman? Nisan ayında Uno geldi. Peki başka bir işbirliği gelirse ne olacak? Bu da bu garip garip, gerçekten garip. Yani ben de bilmiyorum ama bu olabilir. Gerçekten olabilir. Bu ilk defa uzun süre sonra yaptığım, gerçekten beni heyecanlandıran video. Diğer videoları bilmiyorum. Son yüklediğim birkaç tane videoda bunlar yoktu ama bunun Brawl Stars'taki yeni işbirliği olma ihtimali oldukça muhtemel arkadaşlar, tamam mı? Burada da bir tane oyun hatası gördüm. Bu baya önemli bir şey. Mega kutunuz açılmadıysa, şu videodaki gibi olduysa bu başınıza gelebilen bir şey. Hatta bu adamın telefonuna bakalım. iPhone simgesi var mı? Yok. Yani iPhone simgesi aşağıda olur genelde. Şurada tam şeyin altında olur. Bakın kutuya tıklıyor. Oyun hatası oluyor. Basıyor, açılıyor, açılıyor ve hiçbir şey alamıyorsun. Evet, hiçbir şey alamadığın bir şey düşün. Mega kutu düşün. O kadar uğraşmışsın. Bu adamın kendi hesabı. Buradan görebilirsiniz. Hatta kulübün ismi de önceden yazılmış renkli isimlerden. Böyle bir hesap arkadaşlar. Ve bu alamamış. Mega kutuyu alamamış. Böyle bir oyun hatası olduysa ne yapmanız gerekiyor? Onu da söyleyeyim. Brawl Stars'ta oyun hataları şu an olabilir. Çünkü oyun yeni güncellemeye girdi. Ve oyun yeni güncellemeye girdikten sonra burada ne diyor bana? Gelen kutudan hediyelik mi veriyor? Yani hediyelik veriyor galiba. Ne Ömer abi gelebilir kimse, tamam. Şunları almışız. Mesela oyun hatası oldu. Başına bir şeyler geldi. Mega kumbarayı açamadın. Gidiyorsun ayarlara. Hatta sana bir tavsiye de vereyim. Bunu daha yaparsan tam olarak bilgileri görebilirsin. Oyunu İngilizce yap, tamam mı? İngilizce yapman çok daha mantıklı. Oyunu İngilizce yap. Derdini İngilizce anlat. Üstüne üstlük oyunu İngilizce yapınca burada şey de geliyor. Nerede? Burada bir tane ayarlara girince, yardım ve desteğin ayarlarına girince tablet tabii ki böyle dönecek. Sağ altta bir tane şey çıkacak aşağıda. Brawl Stars'ın botu çıkacak. Buradan yardım ve desteğe girince bunun videosunu çekme, ha geldi, geri geldi. Tamam, geri geldi. Chat with bu geldi, tamam mı? Bu. Buraya derdini anlat. Mega my mega yaz. My mega peak. Ha, şöyle bir şey yazacaksın. Glitched yazacaksın da ben tabletten basamadım işte. Şöyle kısaca anlat. Benim mega kutum şey oldu filan yaz. Benim mega kumbaram buga girdi yaz. Bir şeyler yaz. Yanlış yazdık da max max filan yazdık. Bu anlar herhalde, bilmiyorum. Ne kadar gelişmiş bir yapay zeka olduğunu bilmiyorum. Anlayamazsa direkt yardım ve desteği yazın arkadaşlar. Buradan bunun ya. Ah, tamam. Bug'ları kontrol ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bu daha fazla şey olmadı. Onlar bakacak diyor. Tamam, buna da basalım. Buradan da bug reportları diye bir şey açıyor. Sayfa açıyor, anlamadım ama bir şeyler oldu yani. Oradan bilgi verdiniz. Oradan da işe yaramadı. İngilizce bir şekilde derdinizi anlatın. Çünkü Türkiye'de ne kadar destek veriyorlar bilmiyorum. Yardım ve desteği İngilizce, benim mega kutum açılmadı yazın. Bunlar gerçekten çok önemli. Oyunda bir ay bekliyorsun, bu kutuyu açamıyorsun ve büyük bir hayal kırıklığına uğruyorsun. Uğrama. Normalde bunları göstermezdim. Geçerdim direkt. Ama genellikle insanların burada gösterdiği şeyler. Özellikle Oli karakteri oyuna kaykaylı bir şekilde eklenmişti ve Oli karakteri de bir tane konseptti. Burada da bir tane konsept görüyorsunuz. Rami diye bir tane karakter. Ve Rami karakteri nasıl olacakmış biliyor musun? Rami bir tane kütüphane sahibiymiş ve bu kütüphanedeki kitaplar birazcık gizemli kitaplarmış. Oradaki gizemli kitapların olduğu bir kütüphanenin sahibi. Rami dişi bir karakter. Rami neymiş? Çok okuyormuş ve oyun oynamayı seviyormuş kitap okumak kadar ve kafasına bir tane şey çakıyormuş.
Bez takıyormuş, poşet takıyormuş kafasını saklamak için ve insanlar onun yüzünü çok az görmüş diyor. Birkaç tane insan görmüş diyor. Ve bunun ünvanı bibliofil gibi bir şey, yani okumayı çok seven anlamına geliyor olabilir. Bunun aksesuarları bu şekilde değiştirme aksesuar eklemiş. Aksesuarı bile güzel eklemiş. Bunları durdurup bakabilirsiniz zaten. Ben direkt bu şekilde göstereceğim. Başka fotoğraf var mı? Hiper şarj bile eklemiş ama ben bunları göstereceğim arkadaşlar. Saldırı şeyini göstereceğim. İleride gelir mi? Gelir. Gelme ihtimali var. Mesela burada süperiyle bir tane şey atıyor. Duvarları bile kırabilen bir tane Light of Knowledge diye bir şey açıyor. Ve bu aslında bir şey 500 hasar veriyor ama durmadan size 500 hasar veriyor. 5 saniye boyunca verebiliyor. Ve bu tamamen bir ışık yolu, bir kitabın ışığını yolluyor. Güzel yapılmış. Gelme ihtimali çok yüksek. Hani Brawl Stars'ta koyun ne alakaysa koyun getireceklerse bunu da getirebilirler. Ve triolarda tamamlanmış şeyler var. 111 tane karakter kesin olacak diye triolar tamamlanacağına göre 111 tane karakter kesin olacaksa tamamlanmamış triolar. Mesela Oddity Shop. Oddity Shop tuhaflıklar dükkanı. Tuhaflıklar dükkanına biraz önce gördüğümüz karakter eklenebilir. Eklenecek mi? Eklenecek. Kesinlikle bunların doldurulması gerekiyor. Koyun karakter. Kedinin yanına koyun mu getirecekler acaba? Çünkü koyun aynı zamanda rakun gelme ihtimali de var. O da gelebilir. Çünkü buradaki Kit'in logo şeyi tek başına kalmış. Aynı zamanda orada zaten Charlie kaç senedir tek başına. O da gelebilir. Ve orada piramit şeylere geldiğine göre Mısır teması diyecektik. Ama Mısır teması zaten var. Peki bu ne? Bu da farklı bir tema herhalde, bilmiyorum. Yani böyle antik temalar da gelebilir. İlla Mısır teması değil. Piramit diye yazmış. Ama üst tarafta da bizim şey teması var mesela. Ha, orayı Tara'nın pazarı teması diye çevirmişler. Tara'nın pazarını zaten görüyorsunuz, burada Tara var, Sandy var, Genie var. Onun yerine farklı bir tema açmışlar. Piramit diye ve piramidi oraya eklemişler. Tara'yı 3'e tamamlamışlar. Ve burada Oddity Shop, Oddity Shop daha doğrusu Gizemlikler, Tuhaflıklar dükkanına yeni karakterimiz, biraz önce gösterdiğim karakter gelebilir. Ve kesinlikle kedinin yanına bir şey gelecek. Kedinin yanına o gösterdiğimiz Brawl Stars'ın kendi dosyalarında olan şeydi. Biraz önce gösterdiğim o tuhaf koyun karakter de Kit'in yanına gelebilir. Çünkü oyunda herhangi bir karakter yok. Aynı zamanda Kit'in yanına Penny'nin şeyi de gelebilir. Bir tane kostümde Rakun vardı. Bunu da bekliyor insanlar. Nerede o? Şu, tamam mı? Rakun Penny kostümdeki şu karakter de gelebilir. Çünkü oyunda neden, yani çok saçma bir şekilde de olsa neden koyun karakter var ben de bilmiyorum. Bir şekilde oraya eklemişler. Yani bu karakter oyuna kesinlikle gelecek. Yani oyunda bir şey var. Bibi'yle alakalı bir şey mi? Evet, Bibi'yle alakalı bir şey zaten genel olarak. Fakat Bibi sanki onun görünümüne getirmişler gibi. Şu değil yani, şu değil. Bibi RC değil. Bu koyuna benzemiyor. Bu bambaşka bir şey. Bu BT21 kostüm. Buradaki Bibi yeni bir tane koyun kostümü ve öyle bir kostüm tanıtıldı mı bilmiyorum ama bana sanki tanıtıldı gibi geldi. O gelebilir arkadaşlar. Bunları kesinlikle gelecek mi gelmeyecek mi bilmiyorum. Bilgisi olan varsa yorumlarda belirsin. Shaun the Sheep diye bir animasyondan işbirliği gelirse gerçekten çok saçma bir şey olacak. Her neyse ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Şu an saat bayağı geç oldu aslında. Geç çekiyorum bu videoyu. Çünkü ilk çektiğim video olmadı. İkinci çektiğim video oldu. İlk çektiğim videoyu açamadım şeyden, buradan açıyorum filan. Bundan sonra böyle içerikleri değiştireceğim. Güzelleştirmeye çalışacağım. Şu an içeriklerimin kötü olduğunu düşünüyorum. Ben gerçekten düşünüyorum. Bu yani buraya kadar izleyenler zaten has takipçi oluyor. Ve zaten kanalda has takipçiler var şu an. O yüzden yorumlarda belirsin yani sıkıntı ne kanalda. Önceden şunu yapıyordun şimdi şunu yapmıyorsun diye hiçbir sıkıntı yok. Bana söyleyebilirsin. Sıkıntı yok derken benim için sıkıntı yok. Hani eleştirilebilir bir kanalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.